Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça diyaloglar ve tabirler çalışmaya devam ediyoruz. Nereye gelmişiz? Es-siyakate. Siyaka ne? Şoförlük demek. Yani şoförlük, kıyade o da aynı. Peki hivar, diyalogda ne diyor? Hel tuhsinu siyakate seyyarati. Araba sürmeyi iyi biliyor musun? Tuhsinu iyi bilmek. Etusaddikuni lev kultu leke, sana söylesem inanır mısın? İnneni ben la a'rifu bilmiyorum siyakate derracetil hevaiye. Yani bisiklet değil mi? Bu derracetil hevaiye bir derracetin nariye var. O motosiklet. Bu ise normal bisiklet demek. Bisiklet sürmeyi bile bilmiyorum. Fadlen anis seyyareti. Yani araba sürmeyi bırak diyor. Bakın fadlen anis seyyar, araba sürmeyi bırak, bisiklet sürmeyi bile bilmiyorum. Aceben lek, ne tuhaf adamsın diyor. Ne tuhaf sana. Fi eyyeti megaratin, hangi mağarada, em fi eyyeti sahra ya da hangi çölde kunte te'işu yaşıyordun. Ve ma zâke illa li farti havfi mines sukut. Bu ancak benim düşme. Bu düşme hata, kusur gibi manalara da gelecek. Yani düşme, fart ne? Aşırı. Aşırı düşme korkusu sebebiyledir diyor. Evet. İzen o halde teal gel, uallimke sana öğreteyim, keyfiyete sikayeti seyyareti. Yani nasıl araba kullanılacağını, sürüleceğini öğreteyim. Haythu ki la sukute fiha. Ki onda düşmenin olmadığı. Haysu öyle ki onda düşmek yoktur. Yani düşmenin olmadığı bir sürme. Hel tahmilu ruhsate kıyadeti seyyara. Sen araba, bakın bu kıyadetü seyyare nedir? Bu ehliyet demek. Ruhsate kıyadeti seyyare. Yani sen ehliyetin var mı diyor. Hel tahmilu, ehliyet yanında mı, taşıyor musun? Lem ehsul aleyha ba'd. Henüz onu almadım. Bu ba'd neydi? Henüz demek. Lem ehsul almadım aleyha onu. Velakinneni ancak ben kaddemtu evrakir resmiye, evrakir resmiyete, resmi evrakları diyor, sundum, takdim ettim. Fi müdüriyetil murur, trafik müdürlüğüne. Vekat uhtubirtu ve sınava girdim diyor. Ve temmetil muvafakatu ve ne yapıldı? Onaylandı demek. Bu ikisi beraber. Bakın bu temme ne yapıyordu? Meçhul yapıyordu. Onaylandı. Ala menhi. Tabi muvafakat ala ile kullanılıyor. Menhi verilmesi. Ne? İcazete kıyadeti seyyara. Burada icazeti desek daha doğru. Yani Ya da menhi bana verilmesi dersek o zaman evet mef'ul olarak okuruz. Kıyadeti seyyare neydi? Ehliyet demek. İcaze belge veya izin. Ehliyet belgesinin verilmesi onaylandı. İzen o halde ente sen saikun muhterif. Yani nedir muhterif? Profesyonel demek. Profesyonel bir şoförsün. Eleyse kezalik. Öyle değil mi diyor. Lem eblu hâzihi derece. Hayır, o dereceye ulaşmadım. Lakinneni ancak uteberu sayılırım minen naşiin fis siyake. Yani şoförlükte, sürmede naşiin aktif, iyi yani canlı sayılırım. Hasenen tamam. Helleke en tuallimeni siyakete fi müddetin muhtasaratin. Bana kısa bir sürede şoförlüğü öğretir misin diyor. Ve min gayri anain. Ve ne yapmadan? Çok efor harcamadan, yani çok yorulmadan veya çok sıkmadan öğretir misin? Galin çok kıymetli, çok pahalı diyor. Ve talebu rahisun. Talep ise ucuzdur. Yani istediğin şey çok kıymetli ama sana bunu iyilik olarak yaparım gibi bir kalıp ifade bu. Tafaddal buyur. Veclis fi mek'adil kıyade. Şoför koltuğuna otur diyor. Kable kulli şey, her şeyden önce erini bana göster. Devasetel kabih. Devasetel kabih nedir? Fren pedalı demek. Devase pedal. Kabih fren. Fren pedalını göster. Eyne hiye, nerededir? Ya lel acep, ne tuhaf. La ta'lemu mahalle devasetil kabih. Sen fren pedalının yerini bilmiyor musun? Ha hiye işte emameki önünde bi civari devasetil kabıt. Devasetil kabıt bu kavrama pedalı yani debriyaj demek. Debriyaj elleti beyneha ve beyne devasetil vekud. Evet o ki vekud ne? Gaz yani benzin. Gaz pedalıyla işte o ney pedalı debriyaj pedalının ortasında. Tayyip tamam araftu öğrendim külle vahidetin her birini. Elleti anil yemin ki sağda olan devasetul benzin yani gaz pedalı ve fil vasat ortada devasetul kabih fren pedalı ve aniş şimal solda ise devasetul kabıt debriyaj pedalı. Buna devasetul fasıl da deniyor. Yani kavrama veya ayırma pedalı.
Aleyke nur, aleyke nur nedir? Aydın olasın, yani iyi olasın, iyi ki varsın gibi bir ifade. Ahsente fil vasfı, güzel anlattın. Vel an şimdi şegili seyyarete, arabayı çalıştır. Şegil çalıştır. Bir idareti çevirerek, idare. Miftahit teşgil yani o kontak anahtarını. Bakın miftahit teşgil çalıştırma anahtarı, kontak anahtarını nahvel yemin sağa doğru çevirerek çalıştır. Velime la udiruhu nahve şimal, niçin sola çevirmiyorum? Neffiz ma ekulu leke min gayri nikaşin. Yani tartışmadan diyor benim söylediğimi uygula. Neffiz ne? Uygula demek. Es-seyyaretu araba leyset ala keyfike. Yani senin keyfine göre değil. Alel keyfillezî turidu. Yani istediğin keyfe göre değil. Belhiye hasebet tasmim. Bir projeye göre ellezî summimet aleyhi. Yani yapıldığı projeye göredir diyor. Planlandığı projeye göre. Ha kat edertuhu. Evet işte onu çevirdim. Velakinneha ancak o haşhaşet tıkırdadı. Tıkırdadı yani bir ses çıkarttı. Summen tefeet ama söndü diyor. Tekrar durdu. Femes sebep. Sebebi nedir? Aleyke en tekbise bi hiffetin. Basman gerekir. Bu tekbise basma hafifçe devasetel benzin, benzin pedalına maat teşgil çalışmasıyla beraber. Ve da'il miftaha ve anahtarı da bırak halema teştegilu çalıştığı sırada, halema teştegilu çalışırken anahtarı bırak. Hasenen tamam seuneffizu ma tekulu bi kulli dikkatin, yani senin söylediğini tam dikkatle uygulayacağım. Elhamdülillah ha hiye işte kad iştegalet çalıştı. Hel entaliku bihel an şimdi gider miyim? Mehlen ya ahi yavaş ol diyor. Aleyke en tekbise basman gerekir. El kabide debriyaje ila ahirihi sonuna kadar. Ve tusbite kademeke ve ayağını sabit tutman gerekir. Ala devasetil benzin. Benzin pedal üzerinde. Sümme tuharriku. Sonra tuharriku hareket ettirmen gerekir. Atelete nakili sur'ati. Vites kolunu. Evet bu nakili, atelete nakili sur'at vites kolu demek. Evet vites kolunu nahvel emam öne doğru. Evet öne doğru taharrük yani itmek demek. İtmen gerekir, hareket ettirmen gerekir diyor. Evet devamı var. Devamını da gelecek bölüme bırakalım. Burada bakın kelimelere şöyle bakalım.
Neydi? Hel tuhsinu iyi biliyor musun? Sikayete seyyare araba sürme demek. Ve şurada derracetil hevaiye bisiklet, fadlen anis seyyare yani bırak araba sürmeyi ve araba sürmenin yanında. Ve mağara, mağara demek, sahra, çöl demek. Fartı havfi aşırı korku, sukut, düşme. Yine sikayeti seyyare araba sürmek dedik. Ruhsata kıyadeti seyyare bu da neydi? Ehliyet demek. Lem ahsul aleyha ba'd henüz almadım. Evet. Müdüriyetil murur trafik müdürlüğüne. Uhtu bir tu sınava girdim. Temmetil muvafaka onaylandı. Ala menhi verilmesi. İcazete kıyadeti seyyara araba sürme izni yani ehliyet diyeceğiz yine. Muhterif profesyonel demek. Lem eblu henüz ulaşmadım. Uteberu sayılırım. Yine naşiin canlı aktif. Peki şöyle geldik aşağıya. Müddetin muhtasara kısa sürede. Min gayri ana çok efor, çok işte enerji çok harcamadan, çok yormadan. Galin kıymetli, pahalı ve talep rahis istek ise kıymetsiz, ucuz. Ve mek'adil kıyade şoför koltuğu demek. Ve devvasetel kabih neydi bu? Fren pedalı. Devvase pedal. El kabih fren, fren pedalı. Ve devvasetil gabıt debriyaj demek. Devvasetil vekut gaz pedalı. Ve aşağıya geldik. Devvasetul gabıt, devvasetul fasıl aynı eş anlamlı dedik. Aleyke nur, gözün aydın veya işte nurlanasın gibi bir mana. Şagil çalıştır, idare çevirerek. Miftah-ı teşgil kontak anahtarını. Nahvel yemin işte sağ tarafa. Nefiz uygula. Min gayri nikaş tartışmadan demek. Ve burada tasmim, proje, plan ve şöyle geldik. Haşkaşet tıkladı, tıkırdadı. İntefeet durdu, söndü. Tekbise basmak demek. Tekbise. Bihiffetin hafif bir şekilde devasetel benzin gaz pedalına. Ve da' bırak el miftah anahtarı halema teştegilu çalıştığı zaman dedi. Seuneffiz uygulayacağım. Ve entaliku gidiyor mu? Mehlen yavaş ol. Tekbise basman gerekir. El kabide debriyaja ile ahir sonuna kadar. Ve tusbite sabit tutman gerekir dedin. Ve burada tuharrik hareket ettir. Atelete nakilü sur'a vites kolu dedik. Burada kaldık. Devam edeceğiz. İnşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.